Evet arkadaşlar, şu anda otomobilimize 2020 model aracımıza seramik koruma yapıldı. Olcay Bey sayesinde de güzel bir testini yapacağız. Puris marka seramik koruma kullanıyoruz. Evet Olcay Bey, araç sahibi de burada, şu anda yanımızda. Kendi onayını da aldık. Hem bir test yapacağız, hem de bir kebap yapacağız.
Kerem Bey ve çalışma arkadaşlarına gerçekten çok teşekkür ederim. Aracımı daha önce hiç böyle görmemiştim.
Yakacağız şimdi bunları.
Şimdi bir test yapacaklar. Bilmiyorum nasıl olacak. Aracımı kendilerine teslim ettim. Sonucuna da katlanıyorum.
Şu anda gördüğünüz gibi yanıyor. Olcay Bey yapalım mı? Arkadaşlar yanıyor şu anda.
<laughs> Arabam yanıyor.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kerem Bey'e teslim ettim aracımı. Kendileri testini de yaptı.
Bunu sabaha kadar yakabiliriz. Yakından gösterir misiniz? En ufak bir nokta, hata, kusur yok.